Çare Ol Derneği olarak selamun aleyküm. Çare Ol Derneği olarak Afrika'dayız. Hayırseverlerimizin destekleriyle kardeşlerimize, talebelerimize, mazlumlarımıza Kur'an-ı Kerim hediyesinde bulunmaya devam ediyoruz. Ve az önce isimlerini göstermiş olduğum hayırseverlerimiz de bugün burada bulunan talebelerimize Kur'an-ı Kerim hediye edenlerden. Rabbim onlardan razı olsun. Kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle mushaflara kavuşacaklar elhamdülillah. Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz bu hayrı iki cihanda karşınıza çıkarıp sizlere güzellikler ikram eylesin. Rab Teala kardeşlerimizin okuyacağı her bir ayetten, hatmedeceği her bir cüzden sizleri haberdar eylesin. Şimdi bizler kardeşlerimizle beraber siz kıymetli hayırseverlerimiz için, aileleriniz, efratlarınız için dua edeceğiz. Hep beraber amin diyelim. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الإسلام والمسلمين، الشرك والمشركين والكافرين، أعداء الدين، الموحدين، عليك توكلنا، أنبنا المصير. لا تجعلنا الذين كفروا ربنا ربنا العزيز الحكيم. إنا نسألك لك الحمد أنت المنان المرسلين.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin. Ve kardeşlerimize dağıtıma başlıyoruz. Bismillah. Abdülmalik kardeşimiz hediye etmiş olduğunuz Kur'an-ı Kerim'de tilavet yapacak. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.